Bize dondan zik oynayacaksınız. Valla bile. Mən, Ali, Ezbek, Etxan, Fezli, Xorlanya. Ee, 30 gün don dondanda üyüde. Biz hani e, duzlu çayımız var. Şor hala yani, oturdu. 30 gün şundan içeri. Börk oldu. Hani gelin de. Hani Dom, don don zit je zit man dos. Danny <transentle> dos iemand dos. Ik ga maar naar hem toe lopen. Dos iemand dos iemand dos. En schiet dos iemand dos dos iemand dos dos iemand dos. Mensen. En lichtje te dos iemand dos iemand dos dos iemand dos.

Hocam videoda hem bulağım hortland geldi, tor, tor. bu videoda da hortland geldim. Bir koltuğum, dolaylı, hortland gel, dolaylı. kambi. Ya kaşık ama, Bir koltuğum. Yok taşama Yut, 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 yut. yut. <laughs> evet. Çet tuzarla <tüzeller> yan oynayız. <laughs> <Allah>. Ana gelin gel. <laughs> Dost, Dost Dost. Oh ben çıktım. Ben çıktım. Dost. Ben çıktım. Dost. Ben çıktım. Dost. Ben çıktım. Dost. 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 Ben çıktım. Dost. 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 Azizbek! Verkultam! Verkultam, kūpītam! Ej! Vēl ne! Verkultam! Jot! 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 J Gerçekten. Etrem. Video alıp durdu. Gel tez Gel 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 gel. Oyun çozultırdı. Gel. Bolet. Oğlum. Gel gel. gel. Ya, <laughs> gel yani, dost yani, dost yani. Ben çıktım. Yine çıktım. Gel. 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 Dost Gel. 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 Yine Gel. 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 Ali <gülüyor>

Yine hata. sen? Tamam ben gideyim İçtirelim Ahahahah yut Yut Tamam Git Geç git git Rastlayıp tutmuşlar bizi O var ya da koyuyor o Dos Dost Dos.

Gitmem. Yine. Hiçbirine. Bir de ben çabuk. Bir kul oldu Çok hiç var mı? Zerel. Yaş balasan al. Yine bize hazır fotoğraf Sen kimle? dostum. Dost. Dostum. Dost. Yine. ezbek kaldık. Hani dostum. Dost.